Ben kararımı verdim. Ben bir daha güzel karımın yanından hiç ayrılmayacağım.
Canım artık yiyip içip doyduysan istersen işe geç kalma ha?
Bugün yoğun değil, rahatım ben. Bugün senleyim, tamam? Sen nereye, ben oraya.
Şapşiklikte sınır tanımıyorsun bakıyorum.
Aşk olsun öğretmen hanım.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Sefer ve Kiraz birbirlerine çok yakıştıklar diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Taner, Selma'ya daha çok aşık olacak ve yanından hiçbir yere ayrılmayacak. Münir Başkan Asuman ve Ramazan'ı barıştırmak için Ramazan'a taktikler öğretecek ve Asuman uzun bir yolculuğa çıkacak. Bu sırada Münir Başkan Asuman'ı Ramazan ile gönderecektir. Bu sırada Asuman ve Ramazan birbirleriyle konuşup nerede hata yaptıklarını anlayacak ve Asuman bu yolculuğun sonunda Ramazan'la barışacaklar. Münir Başkan onlar gelene kadar evlerini hazır edecek ve mutlu huzurlu yuvaları olsun, düzenleri bozulmasın diye elinden ne geliyorsa yapmaya hazır olacak. Kiraz ve Sefer'in de düğün sırasında yaşanan tatsız olay yüzünden Gedelli kasabası, Sefer'in yanında olduğunu bir kez daha gösterecektir.